Ya adama da söz verdik ya küfür etmeyecek diye. Adama da söz verdik küfür etmeyecek diye. Arkadaş ben küfür hastasıyım, küfür. Nasıl küfür etmeyeceğim? İnşallah etmem. Ulan küfür et. Lan küfür gelince ağzını kapat dediler, kapatıyorum. İyi ki kapatıyorum be. Büyük dertten kurtardım. Neyse şu işe gideyim. Merhaba, ben iş arıyorum da. Buyurun. C V'nizi görelim. Ne oldu beyefendi? Dişiniz mi ağrıyor? Do Dişiniz mi ağrıyor? Sonra gelin istiyorsanız. Yok ya. Şey neyse boş verin de. C V C'mi evde unuttum da sonra gelsem. Yürü git lan. Ne oluyor beyefendi? Bir şey olmadı ya. Ya ne oldu lan bu adama? Ne oluyor beyefendi? Beyefendi ben iş arıyorum. Ne olur şunu anlayın. Bak ben küfür hastasıyım. Küfür küfür gelince size küfür etmek istemiyorum. Lan ismimi sordular. Fatih Portakal'dan gördüm diye aklıma takıldı. Az daha sö- söyledim, beni yayından attılar. Döve döve. Ne dediniz ki? Hmm. Diyemem oğlum, diyemem abi. Ne diyeyim? Fena sikerim. Yok pardon. Fena sikerim mi diyeyim? Lan zorla küfür ettirdin. Ben ama Ulan sinir hastasını gördüm de küfür hastasını da ilk defa görüyorum. Abi bak ben ben küfür hastasıyım abi, yap. Ne olur yapma. Sus, ettirme bana küfür. Abi iş var mı? Tamam lan. Başla. Yarın gel başla. Ne yapacağım abi? Burada oturacaksın, bekleyeceksin. Tuvalete girecekler, ellerini yıkayacak. Ne? Bok mu temiz... Bok mu temizleyeceğim? Lan bir daha ağzımı tutarsan size ana avrat söylüyorum, bekleyin lan.
Ne çalışmıyor mu yani? Çalışmıyorum. Ben de YouTuber mısın? YouTuber olmak da meslek, skeç, video, enerji, tek başına senaryo yazmak gerekiyor. Ardından da skeç çekmek de zor olabilir mi bilmem. Neyse bir arkadaş çekiyordu, ben de oraya giderim. Siktir git lan. Bana mı dedin? Sen pardon. Pardon et. Etmeyeceğim. Ama ben etmeyeceğim, edeceğimi söz vermiştim. Niye etmiyorum ki? Ne bileyim. Ne bileyim, iddiayı kaybederim diye korkuyorum. Ne iddiası abi? Amına koyayım bir iddiaya girdik. Amına koyayım bir iddiaya girdik ya. Başımıza bok aldık amına koyayım. Belayı. Yaramın başının belasını aldık. Amına siktiğimin şeyinin belasını alıyor. Ben küfür etmeyecek diye söz veriyor, ediyor. Var mı bir şey? Drink. Abi drink, drink'in yenisi geldi. Lan sen de drink'in meyvesini yapıp ne yapıyorsun arkadaş? Onu yapıp ne anlıyor? üç lira. Ne üç lira lan? Abi drink'e yine zam geldi. Lan sen zaten bir liraya satmıyor musun? Abi ne yapayım üç liraya sat. Lan dalga mı geçiyorsun benimle? üç yüz liraya satmıyor musun sen? Abi ben seninle zaten sabahtan beri dalga geçiyorum. Sen anlamadın mı? Ne bileyim oğlum, uykusuzdan anlamıyorum ki. Gözüm şişmiş bak. Ya şişmiş artık. üç yüz lira. Kaç lira oldu? beş yüz, altı yüz. Çöş. Lan dört yüz lira. Sen dört yüz lira getirdin. Tamam abi sen yabancı dersin. Başkasına söyleme ha. Sekter git lan. Ver bakayım bir drink. Ha. Kime söyleyeceksen git amma bir drink git. Ne la drink? Karpuz ve çilekli. Ulan bu da gel. Karpuz kiviyle mangolu. Ne? Lan oğlum ekşi de. Neyse bir getir bakalım. Bu dünyada kim kimi yapan dünyası olmuş. Bu millet ne anlatıyor? Ya sabır, ya sabır.
Ulan iddia niye girdin? Ya bir küfür hastası. E. Vallahi bu işin civisi çıktı amına koy. İşin çivisi çıktı amına koy. Ver bir drink içeyim. Abi direkt almamış. Lan oğlum. Vay senin amına koy. Senin amına koyayım. Senin amına. Senin amına koyayım bak. Senin amına koyarım bak. Senin amına koydum. Ya sabır. Sabır, direkt kalmamış ya. Oğlum ben nasıl uyuyacağım? Direkt kalmadan uyuyamıyorum ben ya. Neyse. Neyse. Ee, üç be çok isterlerse üç çekeriz. Çok isterlerse üç çekeriz. Neyse. Küfür, küfür hastası işçi üç gelebilir.